Biz
Merhaba arkadaşlar. Az önceki videonun çevirisi nasıl olacak? Kısaca özet olarak sadece işitme engellilere ait bir kamp olduğunu ama konuşan birinin geldiğini, konuşanların gelmesinde yasak olduğunu anlatan bir video idi. Ee, ama buradaki sıralamaya bakınca nasıl yapmışlar? Şimdi hep beraber e, kamp, grup, işitme engelliler, grup göre gibi uzunca bir anlatım yapılmış. Yani bizim için kısaca biz yapacak olsak işte işitme engellilerin bir kamp yaptığı olacak. Ama bu ne kadar uzun, T I D'de ne kadar uzun bu anlatım yapılmış. E, bizden farkını burada görmenizi istiyorum özellikle. İkinci olarak da şöyle bir işaret var. Genel olarak saçma olarak söylemişsiniz ama buradaki anlamı saçma değil. Bu işaret nelerde kullanılıyor? İşte hesapta yokken, durduk yere, birdenbire, davetsiz, haberim yokken gibi anlamlar var. E, buradaki anlamı da bu şekilde. Yani konuşan biri gelmiş, kimse bilmiyor bu nereden çıktı gibi bir anlam gibi düşünebilirsiniz. Yani davetsiz, kimsenin hesabında yok gibi bir e, açıklama yapabiliriz burada. E, ayrıca eliyle de şöyle bir işaret yapıyor. Yani bu da nereden çıktı gibi bir anlatım var. Bunu tabii ki tamamen beden dili ve mimikle yapmışlar. İşte bu nereden çıktı veya çıktı gibi bir anlatım yok. Tamamen beden diliyle bu nereden çıktı gibi bir ifadeyle anlatım var. Ee, burada özellikle dikkat etmeniz gereken işaret şuydu. Bunun da açıklamasını yapmış olalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.